Merhaba arkadaşlar. Bugün çarkıfelek böreği yapacağız. Hazır yufka kullanacağız. Bunun için malzemelerimiz: kaşar loru kullanacağım. Soda, 2 yumurta, sarısını ayırdım. Şu şekilde üstüne süreceğiz. Bir çay bardağı sıvı yağım var. Önce sos malzemesini hazırlıyorum. Sodamı kabıma koyuyorum. Büyükçe bir kaseye. 2 yumurta akı, 1 yumurta sarısı, 1 çay bardağı da sıvı yağ. Güzelce çırpıyorum. Çırptıktan sonra yufkalarımı üst üste açıyorum. Yufkalarımı 3 tane yufkayı üst üste açtım. Şu şekilde artı şeklinde kestim. Şöyle. Şu anda yufkalarım hazır. Arkadaşlar yufkamızı kestik, hazırladık. Bu şekilde üçgen. Şu orta kısmından şöyle büzerek şöyle rulo şeklinde hep aynı yöne çeviriyorum. İçime alıyorum. Tam göbeğine koyuyorum. Daha sonra şu şekilde kenarları üstüne topluyoruz. Bastırıyoruz tutsun diye. Yoksa tutmaz. Evet. Bu şekilde hazırlıyoruz. Şu şekilde ters çevirip tepsimize yerleştiriyoruz. Yağlı böreğim sarıldı. Hazır. Şu anda hemen üstüne sosum vardı. Sosumda ne vardı? Bir şişe soda, bir çay bardağı sıvı yağ, 2 yumurta akı, 1 yumurta sarısı. Böreğimin üstüne güzelce her tarafını ıslatacak şekilde döküyorum. Bu şekilde arkadaşlar ıslatıyoruz. Sosun hepsini döküyorsunuz. Börek sosu tamamen çekecek. Çünkü aralarını yağlamadık biliyorsunuz. Sonra kupkuru bir böreğiniz olur. Benden söylemesi. Bütün sosu döküyorsunuz. Sos çok geldi demek yok. Ondan sonra güzelce ne sosu çekmesini bekliyorsunuz. Sos ne zaman çekti? 180 derecelik fırında Pişiriyor. Evet arkadaşlar, sosumuzu tamamen döktük. Bu şekilde üstüne yumurta sarım vardı. Yumurta sarısını sürüyorum güzelce ne. Yumurtasını sürdükten sonra ne yapıyoruz? 180 santigrat derecede güzelce ne pişiriyoruz. Yumurtayı sürerken de lütfen dikkatli sürelim. Çarkıfelek böreğimizin şeklini bozmadan dönüş noktalarına doğru. Bir ileri bir geri sürerseniz şöyle şöyle şeklini bozarsınız. Tamam. Kolay gelsin.